Uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Bayağı uzun oldu herhalde. 4-5 aydan fazla oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz en son konuşmamda bebeğin Down sendromlu olmasından bahsetmiştim. İşte ikili test, üçlü test, ondan sonra şey nedir o, karından sıvı alma işlemi vesaire. Sonrasında neler oldu ondan bahsedeyim. Çok kısa özetleyelim. İşte üçlü tarama testimde %167 çıkmıştı benim değerim. Onun akabinde doktorumuz şey önermişti. Bebeğin kanından sıvı aldırma. Ama bir ertesi gün biz detaylı ultrasona girmiştik. Detaylı ultrasonun sonucunda da şöyle bir açıklama yazmışlar buraya. İşte gebelik 20 haftalıkta o zaman 20 haftalıkla uyumlu. Fakat üçlü testte %167 çıktığı için ne diyor buradan? Bir dakika hemen. Amniyosentez sonucuyla kontrol önerilir diyor. Bunun akabinde <clears throat> Perşembe günü gitmiştim. Cuma günü de direkt olarak şey yaptılar. Nedir o? Amniyosentez sonuç işlemi için direkt hastaneye gittik. Burada böyle bir tane bilgilendirme formu veriyorlar. Aslında onay formu. Böyle işte bunda ne diyor? Düşük olma riskiniz olabilir diyor. 3 haftada tamamlanır diyor işte sonucunu. Negatif sonuç nedir? Pozitif sonuç nedir şeklinde. Biz ne kadar bekledik? Aslında 3. haftada bizim sonuçlarımız gelmiş ama bize 3 hafta demişlerdi. Ama 2 haftada testin sonucu gelmiş. Biz 3. hafta gittiğimizde direkt test sonucunu aldık. Şöyle bir rapor veriyorlar arkadaşlar. Ben şurayı göstereceğim. İşte moleküler genetik analiz raporu diye. Ben sadece kanımı yani kandan gittik genetik testiyle. Burada ne var? İşte annenin vücut kütle oranı falan filan cart curt, burada çok önemli şeyler yok. Biz yaptırdık. Şurada fetal fraksiyon değeri %9.5 çıktı. Şöyle göstereyim size. Hepsi negatif şeklinde işlemi aldık. Tabii biz bunu aldık. Ben başladım <laughs> hastanede ağlamaya. Gerçekten çok stresli zamanlardı. Çok şükür şu anda bebeğimiz de doğdu. Hatta kırkımız da çıktı. Bebeğim erken doğdu bu arada. 36 artı 5'te biz doğumumuz gerçekleşti. Biraz acele etti. Erken doğuma bağlı olarak sarılıkla uğraştık ilk doğduğunda.
Sürekli işte doktorların tavsiyesi emzirin, emzirin, emzirin. Çok şükür onu da atlattık. Şu anda bebeğimiz sağlıklı. Sadece tek problemimiz her <laughs> bebekte olduğu gibi gaz problemi. Onun haricinde bir sıkıntımız yok. İyi ki genetik testini yaptırmışım. İyi ki karından su aldırma işlemi yaptırmamışım. Çünkü biliyorsunuz karından su aldırma işleminde düşük riski vardı. Biz bunu riske etmedik. Olur da hani tam 48 saatte o hücre kendini yeniliyor vesaire ama tam tersi bir durum da olmuş olabilirdi. Şu anda sağlıklı bebeğimi kucağıma aldım. Belki bu sağlıklı bebeğin ölmesine sebep olacaktım bir şekilde. Benim kararsızlığım ya da benim küçücük bir kararım onun hayatını değiştirebilirdi. Biz bu riske girmedik. %95 oranında da doğruluk payı var. Bebeğimizi sağlıkla kucağımıza aldık. Yani erken doğum bu işte şeyden kaynaklı mı? Hayır. Onunla hiçbir alakası yok. Benim ilk kızım 40 haftalık doğmuştu. Bunda 32'den itibaren zaten sürekli kasıklarımda ağrılar, sancılar vardı. 34. haftaya geldiğimizde magnezyum kullanmaya başladım. O kasılmaları biraz daha rahatlatmak için. Sonrasında zaten 36 artı 5. günde gece inanılmaz bir sancım tuttu. Gece de değil aslında, saat 6-6.30 civarı. Hastaneye gittiğimde 3 santim açılmam vardı. Sonrasında işte akşam 10'da 4 santim oldu. Zaten direkt yatış verdiler. Sonrasında bebeğimi çok şükür herhangi bir sağlık problemi olmadan sarılık dışında kucağımıza aldık. İlk zamanlar dediğim gibi sarılıktan kaynaklı birazcık sıkıntı yaşadık. Şu zaten down sendrom olayı bizim psikolojimizi çok bozdu. Ben testin sonucunu alır almaz direkt şehir dışına çıktım. Çünkü çok stresliydim. Başına gelenler gayet iyi bilir nasıl zor bir karar olduğunu. İşte hem sıvı aldırmanın ya da o test sonucunu beklemenin, o günler geçmez, saatler geçmez vesaire. Biz almaya gittiğimizde ben testi algılayamadım bile. Hani negatif yazıyor orada, görüyorum. Acaba diyorum ki negatif doğru mu görüyorum? Doğru mu yorumluyorum? Tekrar çıktık işte doktora gösterdik. Doktor dedi tamam hiçbir sıkıntı yok. Gönlünüz rahat olsun. O şekilde kalan sürece devam ettik. Onun için bu kadar uzun bir ara vermek durumunda kaldım. Ama şimdi çok şükür rahatız. Bebeğimiz sağlıklı, sağlıklı bir şekilde büyüyor. Gelişimi vesaire her şeyi gayet normal. Bu durumu yaşayan annelere tek tavsiyem, <clears throat> yani ben bunu yaşadığım için söylüyorum. Evet, karından sıvı da aldırılabilir ama %95 oranında doğruluk veren bir uygulama varken ben buna gitmeyi tercih etmedim. Çünkü biliyorum çok zor karar vermek, işte insanın aklına inanılmaz şeyler geliyor. İşte sıvıyı aldırırsam bebeğime bir şey olur mu? İşte oradan olur ya ucu dokunursa vücudunun bir yerine zarar verir mi? Ya da o sıvı patlarsa bebeğinizi zaten kaybediyorsunuz. 20 haftalık bir bebeğin ya da 20-22 haftalık bir bebeğin yaşama ihtimali ne kadar olur, ne şekilde olur, yaşatabilir miyiz, yaşatamaz mıyız? Onun dışında benim mesela şeydi, 20. haftadaydık. 20. haftada şey, tabii 20. haftadaydık. Testin sonucu zaten 3 hafta dediler. Bu durumda 23 hafta olacaktı. Fakat 23 haftada işte herhangi bir pozitif olması durumunda işte gebeliği sonlandıramıyoruz şeklinde böyle genetik te kanımı alan kişiler sürekli bu şekilde uyarılar yaptılar. Ondan sonra oradaki işte laboratuvardaki kişiler yine aynı şekilde söylüyorlar. Doktorlar aynı şekilde söylüyor. Siz bunu düşünmeseniz bile sürekli bu tip baskılarla karşılaşıyorsunuz. Acaba doğru karar verdim mi? İşte verdiğim karar ne kadar doğru? Ya bu testin sonucu işte %95'lik bir doğruluk payı olduğu için, ya bu testin sonucunda negatif çıkar da ya diğer türlü olursa, haydi bu sefer amniyosentez mi yaptırsak vesaire gibi insanın aklına dünya kadar şey geliyor. Ama gönlümüzü ferah tutmaktan yanayım. Yani ben dediğim gibi daha önce de söylemiştim. Eğer öyle bir durum olsaydı tabii ki başımıza gözümüze kabul edecektik. Ben sadece başıma ne gelecek, hani nasıl bir çocuk dünyaya gelecek, ona göre planını, programını, işte <clears throat> yaşayacağı yeri, ev ortamını vesaire ve kendi psikolojimi buna hazırlamak adına zaten bu testi daha çok istedim. İyi ki de amniyosentez yaptırmamışım. İyi ki genetik testini yaptırmışım. Buradan genetik testini yaptırabilirsiniz. Bilmiyorum, bendeki genetik testinde negatif çıktı. %95-97 diyor hatta bazı doktorlar. Bendeki testin sonucuyla bebeğim hani <laughs> aynı çıktı, öyle söyleyeyim yani. Test negatifti. Bebeğimde herhangi bir hastalık, bir sıkıntı çok şükür şu anda yok. Yani hani bundan sonra Allah korusun Rabbim hastalık verirse vesaire onlar ayrı bir durum. Ama hani Down sendromu ile ilgili herhangi bir durumumuz söz konusu değil. Dediğim gibi yani bu anlar çok zor anlar.
Kendim de yaşadığım için gerçekten çok iyi anlıyorum. Gönlünüzü ferah tutun ve genetik testine güvenebilirsiniz bence. Çünkü üçlü testler zaten bizim Türk genlerine çok uymadığı için genetik testi zaten devlet hastanelerinde ücretsiz yapılıyor. Hani üçlü testte herhangi bir sıkıntı varsa devlet hastanelerine gidip bu testi yaptırabilirsiniz. En azından daha net bir sonuç alabilirsiniz. Bunun haricinde kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. İki çocuklu <laughs> olarak bilmiyorum nasıl olacak bundan sonraki hayatımız. Şu ara biraz zorluyor beni. Çünkü bebeğimde gaz problemi var. Onunla ilgili de bilgiler paylaşmak istiyorum. İleriki videolarda onları da sizinle paylaşıyor olurum. Görüşmek üzere diyorum. İnşallah herkesin bebeği, herkesin evladı sağlıklı, sıhhatli dünyaya gelir ve sağlıklı, sıhhatli olarak yaşamına devam eder. Herkese selamlar.